Dünyanın kütlesine her yıl kırk bin ton ağırlık ekleniyor. Dünyada giderek daha fazla insan doğuyor, yeni binalar ve yapılar inşa ediliyor ki bunun dünyanın kütlesine eklenen bir şey olduğunu düşünebilirsiniz. Ama gerçek öyle değil. Çünkü dünya hali hazırda onu meydana getiren mevcut maddelerden yaratılmıştır. Bu maddeler aslında uzaydan gezegenimize düşen toz parçacıklarıdır. Bu toz parçacıkları bir türlü gezegene dönüşemeyen uzay cisimleri ya da uzayda yol alırken ufalanıp dağılan ve şimdi uzayda başıboş sürüklenen asteroidler ve meteorlar gibi güneş sistemimizden gezegenimize ulaşan kalıntılardan oluşur. Gezegenimiz tüm bu toz parçacıklarını yer çekimiyle kendine çeken dev bir elektrikli süpürge gibidir. Yani evet, dünyanın ağırlığı artmaktadır. Ancak yapılan bazı hesaplamalar da atmosfer ve denizler dahil olmak üzere gezegenimizin tümünün kütlesinden yılda yaklaşık elli bin ton kaybettiğini gösteriyor. Gezegenimizin atmosferinde hidrojen ve helyum gibi gazlar bulunur. Ancak çok hafif olmaları sebebiyle yerçekimi bu gazları yeryüzüne çekemez. Dolayısıyla bu gazların büyük bir kısmı, yani saniyede üç kilogram hidrojen her yıl gezegenimizden uzaya salınır. Bu miktar kulağa çokmuş gibi geliyor ancak dünya gerçekten çok ağırdır. Dolayısıyla gezegenimizdeki hidrojenin tamamının atmosferimizden uzaya salınması trilyonlarca yıl alacaktır. Ayrıca gezegenimizin çekirdeği bir çeşit devasa nükleer reaktör gibidir. Çekirdeği sürekli faaliyette olduğundan enerjisini yavaş yavaş kaybeder ki bu da kütlesini kaybettiği anlamına gelir. Gezegenimizin şekli kusursuz değildir. Daha ziyade kutuplarından basık bir küreyi andırır. Dünya döndükçe yerçekimi gezegenimizin merkezine doğru yönlenirken merkez kaç kuvveti dışarıya doğru hareket eder. Dünyanın ekseni eğiktir. Bu nedenle merkez kaç kuvveti yerçekimi kuvvetine tam karşılık veremez. Ayrıca yerçekimi kara ve sudan oluşan kütle fazlasını ekvatora iter ve orada bir çıkıntı oluşturur. Bunun yanında dünyanın belinin çevresi kırk bin yetmiş beş kilometredir. Kilonuz kutuplardayken ekvatordakinden daha fazla olur. Kilo kaybına rağmen Plüton gezegenler arasındaki en iyi seçenek olarak karşımıza çıkmaktadır. Buna göre mesela dünyada altmış sekiz kilogram çeken bir kişi Plüton'da yaklaşık beş kilogram ağırlığında olur. Jüpiter'dense uzak durun. Aynı kişi orada yüz altmış kilogramdan daha fazla çeker. Gezegenimizin rengi şimdi tamamen yeşil ve maviden oluşuyor ama eskiden muhtemelen mor renkteydi. Bilim insanları tarih öncesinde mikropların bitkilere yeşil rengini veren klorofil yerine güneş ışığından yararlanmak için başka bir molekülü kullanmış olabileceğini düşünüyor. Bu molekül muhtemelen canlı organizmaların rengini daha çok mor renge dönüştürüyordu. Dünya elektrik doludur. Yalnızca bir yıldırım havayı yirmi sekiz bin derece civarında ısıtabilir ve bu da havanın hızla genleşmesine sebep olur. Bunun sonucunda balonlaşan bu hava gök gürültüsü olarak bildiğimiz bir şok dalgası yaratır. Her dakika gezegenimizin her yerinde altı bin şimşek çakmaktadır ve bunların en uzunu yedi yüz kilometrelik uzunluğuyla Brezilya semalarında meydana gelmiştir. Yapılan yeni araştırmalar dünyanın çekirdeğinin beş bin iki yüz derece ile güneşin yüzeyi kadar sıcak olduğunu ortaya çıkarmıştır.
Dünyadaki en kurak noktalar Peru ve Şili'nin paylaştığı Atakama Çölü'nde bulunur. Atakama'nın merkezinde hiç yağmur yağmadığı tespit edilen noktalar vardır. Dünyanın en soğuk yeri doğal olarak Antarktika'dır. Burada kışın ısı eksi yetmiş üç dereceye kadar düşebilir. Hmm, teşekkürler, ben almayayım. Burası aynı zamanda dünyadaki en büyük çöldür. Çöllerin uçsuz bucaksız, kumla kaplı ve çılgınca sıcak yerler olduğunu düşünürüz. Ancak kıyısal, subtropikal çöller ve kutup çölleri bulunur. Hepsinin üstünde sürekli rüzgar esen çorak toprakları vardır ki bu da çölleri hayvanların ve bitkilerin yaşamasını çok zorlaştıran yerler haline getirir. Pasifik Okyanusu neredeyse iki yüz yedi milyon kilometre karelik devasa bir alanı kaplayan dünyanın en büyük okyanus havzasıdır. Gezegenimizde bulunan suyun yarısı Pasifik Okyanusu'ndadır ve bu okyanusun kapladığı alan kıtaların tümünün sığabileceği kadar büyüktür. Dünyanın eskiden iki ayı vardı ya da en azından bilim insanlarının inandığı şey bu. İkinci ay şu anki ayımızdan neredeyse üç kat daha küçüktü ve bu ay büyük olana çarpmadan önce gezegenimizin yörüngesinde dönmüş olabilir. Bu çarpışma ayrıca ayın iki tarafının neden eşit olmadığının bir açıklaması olabilir ve ayda sürekli depremler olmaktadır. Bizim bakış açımızdan ay oldukça hareketsiz görünmektedir. Ancak ayın yüzeyi dünyadakine oranla daha az olsa da epeyce sallanmaktadır. Aydaki depremler özellikle merkeziyle yüzeyinin ortasında olmak üzere yerin çok derinlerinde meydana gelmektedir. Dünyada uzunluğu en fazla olan sıra dağlara ulaşmak için Atlantik Okyanusu'nun dibine bakmamız gerekiyor. Burada okyanusun dibinin yaklaşık beş buçuk kilometre üstüne çıkan ve altmış beş bin kilometrelik bir alana yayılan volkanlar zinciri bulunur. Gezegenimiz dört buçuk milyar yıllık inanılmaz yaşıyla insanoğlundan on bin kat daha yaşlıdır. Ama dünyanın şu andaki hali başlangıçtakiyle aynı değildir. Şu an üzerinde yürüdüğümüz yeryüzü geri dönüşüme uğramıştır. Dünyanın kendine ait bir döngüsü vardır. Gezegenimizin derinlerinden magma ortaya çıkar ve bu magma kayalık bir maddeye dönüşüp sertleşir. Tektonik hareketler bu kayaları erozyonların meydana geldiği yüzeye taşır. Erozyon, rüzgar, su veya diğer doğal kuvvetlerin kayaları parçalayıp dönüşüme soktuğu bir süreçtir. Bu küçük parçalar toprağın altına gömülür, tortulaşır ve kum taşı gibi tortul kayaların içine sıkışır. Eğer bu kayalar yeterince derine gömülürse pişerek magmaya dönüşürler ve böylece tüm döngü baştan sona tekrarlanır. Volkanlardan çıkan lavlar ve küller görmeye alıştığımız şeylerdir. Ama volkanların bazıları kendi şimşeğini üretir. iki bin yirmi yılında Filipinlerin başkenti Manila'ya yaklaşık altmış beş kilometre uzaklıkta bulunan Taal Yanardağı havada çok yükseğe ulaşan duman ve küller püskürtmeye başladı. Küllerin oluşturduğu sütunun içinde küçük parçacıklar çarpışmaktaydı ve bu parçacıklar insanların gökyüzünün her yerine dağıldığını gördüğü şimşekler üretmişti. Göller de çıldırıp patlayabilir. Nyos, Monoun ve Kivu volkanların üstünde bulunan üç göldür.
Yüzeylerinin altında magma olduğundan bu göllere karbondioksit salınır ve bu da göl yatağının üzerinde derin bir gaz tabakasının ortaya çıkmasına sebep olur. Bu oldukça nadir olur. Ancak karbondioksit gazı aniden gölün içinden patlayabilir ve yanardağların oluşturduğu gibi nahoş bir gaz bulutunun ortaya çıkmasına sebep olabilir. Gezegenimizin yüzeyinin yüzde yetmişi okyanuslarla kaplıdır. Ancak insanoğlu henüz okyanusların yalnızca yüzde beşini keşfetmiş durumdadır. Yaklaşık üç yüz milyon yıl önce, ki ben o sıralarda ortada yoktum, dünyada Pangea adında tek bir süper kıtayla Panthalassa adında devasa bir deniz vardı. Şaşırtıcı bir şekilde mercan resifleri yaşayan en büyük canlıdır. Bu resifler küçük mercan poliplerinden oluşur ancak bunların hepsi birlikte gerçek bir organizma topluluğu olurlar ve dünya ekosisteminin çok önemli bir parçasını oluştururlar. Bazı mercan oluşumları ise uzaydan bile görülebilmektedir. Yeryüzünün şekli eşit oranlı değildir. Bu da kütlesinin eşit oranda olmadığı anlamına gelir. Bu yüzden yer çekimi dünya üzerindeki her yerde aynı değildir. Kanada'daki Hudson Körfezi'nde gizemli bir anomali bulunur. Buradaki yer çekimi bu bölgeyi çevreleyen diğer bölgelere göre daha düşüktür ve bilim insanları bunun eriyen buzullar sebebiyle olduğuna inanmaktadır. Son buzul çağında o bölge şu an çoktan eriyip bitmiş buzlarla kaplıydı. Ancak gezegenimiz buzulların oluşturduğu yükten tamamen kurtulmuş değildir. Bir bölgedeki yer çekimi kütlesiyle orantılıdır. Buzullar yeryüzünde gezegenin kütlesinin bir kısmının kenarlara sürüklenmesine neden olan bir iz bırakmıştır. Bu da yer çekiminin o bölgede daha zayıf olmasının nedenlerinden biridir. Bazı böceklerin yer çekimi olmadan uzaydayken çok daha zarar verici olduğu gözlemlenmiştir. Yapılan araştırmalar salmonella gibi bazı bakterilerin uzayda daha kötü zararlara yol açabileceğini göstermiştir. Çünkü yer çekiminin olmaması bu bakterileri daha dayanıklı hale getirir ve yaşamsal aktivitelerini değişime sokar. Dünyada günler yavaş yavaş uzamaktadır. Gezegenimiz ilk oluştuğunda günler yaklaşık altı saatti ve bu süre giderek uzadı. altı yüz yirmi milyon yıl önce bir gün yirmi iki saat sürüyordu. Bir gün şu an yirmi dört saat sürmektedir ama her yüzyılda bir bu süre yaklaşık bir virgül yedi milisaniye artmaktadır. Bunun nedeni gelgitlere katkıda bulunarak gezegenimizin dönüşünü yavaşlatan Ay'dır. Dünya dönerken gelgitlerin okyanusta meydana getirdiği şişkinlikler Ay dünya ekseninin biraz önüne çekilir. Bu gezegenimizin dönüşünü yavaşlatan bir çeşit güç yaratır. Bu sayede günler uzar ama bu çok çok yavaş olur. Dolayısıyla daha uzun, çok uzun bir süre hepimizin gün içindeki yirmi dört saatlik programımıza göre yaşamamız gerekecektir. Dünyanın çekirdeği bulunduğumuz yerden çok uzakta görünmektedir. Ancak üç bin kilometrelik bu mesafe aslında o kadar da fazla değildir. Bu mesafe aslında Amerika'daki Route altmış altı karayolundan daha kısadır. Şu ana kadar dünyanın maruz kaldığı en güçlü deprem dokuz buçuk büyüklüğünde Şili'de meydana gelmiştir. Eğer bir depremin şiddeti on ikiye ulaşırsa bu gezegenimizi ikiye bölebilir. Ayrıca bir deprem meydana geldiğinde etkisi yeryüzünün altı yüz kırk kilometreden daha derinlerine ulaşabilir ki bu da gezegenin diğer tarafındaki insanların bunu tam anlamıyla hissedebileceği anlamına gelmektedir. Gezegenimizde evrendeki yıldızlardan yaklaşık yüz milyon kat daha fazla virüs çeşidi bulunmaktadır. Bulutlar sadece havadaki şekillerini izlemekten hoşlandığımız pofuduk şeyler değildir. Aslında dünyanın sıcaklığını düzene sokarlar. Bulutlardaki su damlacıklarının tümünü çekip bu damlacıkları yeryüzüne yağdırabilseydik, bu gezegenimizin insan saçı kalınlığında bir sıvı tabakasıyla kaplanmasını sağlardı. Ancak yine de bu kadar az miktardaki su bile hava ve iklimde değişimlere sebep olurdu. Yani bulutlar olmasaydı gezegenimiz yedi derece daha sıcak olurdu.